Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyunu eski Piggy'ciler çok iyi bilir çünkü zamanında ilk çıktığında çok çok popülerdi. Bir sürü Piggy YouTuber'ları bunun videosunu çekmişti. Ama o zamanlar ben daha Piggy'ye başlamadığım için çekmemiştim. Anca şimdi çekiyoruz 2023'te 3 yıl sonra. Yine de çekmemiz iyi oldu. Hiç çekmemekten iyidir. Gördüğünüz gibi burada Bunny'nin mezarı var. 2016'dan 2020'ye diyor ama Piggy 2020'de çıktı. Huzur içinde yat Bunny diyoruz. Gördüğünüz gibi Bunny yatıyor. Bizden çiçek istiyor 3 tane. Şimdi Bunny'ye çiçek bulup götüreceğiz 3 tane. Bunny zamanında Piggy'nin en popüler karakterlerinden biriydi daha Pony bile çıkmadan önce. O yüzden onu bir güzel anlayacağız bu oyunda. Şöyle çiçekleri toplayalım. Hatırladığım kadarıyla buralarda bir tane vardı. Aynen burada mağara gördüğünüz gibi eski George var. George değil direkt George. Halen yanakları var. Hiç şapkası falan yok. Çok düz dizayn. Sonra Peppa Pig telif açınca tabii ki Minton değiştirmek zorunda kaldı dizaynları. Yoksa direkt Piggy kapanacaktı. Ama ne günlerde. Eskiden Piggy ne güzel 100.000 oynanırdı. Bayağı tutardı. Şimdi yine biraz küçüldü artık. 30.000 falan oynuyor. Ama Bunny. Şimdi iki tane lazım. Bir tane şurada vardı sanırım. Tabii duruyorsa. Yok. Buradaki nereye gitmiş olabilir? Burada çünkü evin arkasında olduğunu biliyorum. Buradaki çiçek markete taşınmış. Aa, ne güzel burada vardı bir tane. Uzaklaştırmışlar. Tüh. Galiba market şurası ama oraya çıkmaya üşeniyorum. İlk önce şu ileride bir mezarlık daha var. Oradakinden alalım. Orada vardı bir tane çiçek. Aynen biraz biraz hatırlıyorum çünkü eskiden çok oynardım. Bu oyunun farklı farklı sonları var. O yüzden çok girerdim ve burada zaten iki tane çiçek varmış. O yüzden mağazaya gitmemize gerek yok. Buraya gömeceğiz Bunny'yi de. Yo bu elma. Tüh. Elma çiçek sandım. Aa oturma. Bunun mezarına girmek istemiyorum. Saygısızlık olur zaten ölmüş. Ölünün mezarına girilmez. Sonra ben de ölürüm. Benim üzerime gömerler Bunny. Kötü olur. Bu oyun eskiden yine çok bayağı oynuyordu yani. 1000 tane kişi falan oynuyordu. Ve eskiden çok girerdim ben de. Sonları yapmaya çalışırdık bir sürü kişi. Ama şimdi hiç kimse oynamıyor neredeyse. Şu an bir oyuncusu var, o da benim zaten. Yani oyun tamamıyla bitmiş durumda. En sonunda zaten bir yıl önce güncellenmiş. Yani çoğu insan da unutmuş oyunu. Ama zamanın çılgın bir oyunuydu. Süpermarkete gidelim bakalım. Yani orası pek süpermarket gibi değil ama. Ha burada çiçek. Çıkmama gerek yok tepe. Aldık çiçekleri.
Hop. Bonnie'nin evi de biraz eskimiş gibi ya böyle. Duvarları çürümüş, şey olmuş. Al Bonnie. Burada Bonnie'nin Doggy'nin resmi var. O, Hayalet Bonnie. Şimdi şu tarafa gidiyor. Oraya dinamit koyup patlatacak. Burası Bonnie'nin evi görebildiğiniz gibi. Bu çiçeği de alabiliyorduk. Aa, ben niye bunu almadım? Burada çiçek olduğunu daha yeni fark ediyorum. Aa, bomba. Hop. Aa, burada şimdi random yerlerde kitap spawn olacak. Kitabı alacağız, heykeli koyacağız. Burada Penny var. Altın çiçek. Altın çiçeği Bonnie'ye götüreceğiz. Gördüğünüz gibi Penny bug'a girdi. Eski Penny dizaynı. Yine yanakları var. Elbisesi kıpkırmızı. Bonnie'ye verdik. Eskiden Penny bayağı tehlikeli dolaşıyor, şey yapıyordu ama şimdi hiçbir şey yapamıyor. Oraya çıkınca geliyor Bonnie anca. O zaman hatırlıyor. Aa doğru, plank lazım. Şimdi ileri doğru gidiyor. Buraya dinamit koyacağız. Arabaları havaya uçuracağız. Şu an ciddiyiz. Şöyle alalım. Onun masum bug'a girdi. Sanki biraz küçük bir bina gibi yani ezilmiş. Alamıyorum dinamiti. Şuradan atlayamıyoruz. Tüh. Pig'e nelerden atlıyorduk. Şöyle koyalım dinamiti. Bam. Bum. Tamam, şimdi şeye gideceğiz, AVM'ye. Burada Billy var. Para. Para makineye gidiyor. Bir tane daha lazım. Şurada. Billy'yi öldüreceğiz şimdi. Tamam, aldık. Gördüğünüz gibi Billy orada tur atıyor. Eski Billy. Kas yapmadan önce. Burada çarpılacak, ölecek şimdi. Şöyle alalım çiçeğimizi. Şimdi Bunny'e geri dönüyoruz. Al Bunny.
Ve son kapı. Şimdi Doggy ile boss fight yapacağız. Bu Doggy mi? Evet, uçan Doggy. Ve sinirli ve eski dizaynıyla baksanıza. Yanakları şeyleri. Ah be. Oh hayır. Doggy abi kızmış, altın baltasıyla yargı dağıtacak. O lazer. Doggy abi niye bunları yapıyorsun? Gidip Willow'a yap. Willow seni zehirletti. Ben değil. Ah. Ya. Ah. Doggy abi ayıp oluyor ama. Ah. Robot geliyor. Oyun kasıyor. Ah. Çok fazla şey var. Ya abi yakışmıyor. Ah. Tokat attı Doggy. Şimdi bu orbu alıp koyacağız yerine. Beni durduramazsın. Sen öyle san. Ah. Bunun kasması çok iyi olacak ama aniden yüklediği için şeyleri çok kasıyor. Ah işte kırmızı duvar. Ve donmuştum da oyun. Koş koş koş. Ah. Doggy abi atma random şeyler ya. Oyunun patlayacak. Adam gibi dur. Aa. Şimdi ateş. Doggy abi daha sadece bir tane orb koydum. Sakin ol ya. Ayıp oluyor. Hı. Niye tokat atamıyorum? Heh. Şimdi düşür orbu. Aa, yeşil. Atmasan topları. Psikopat mısın? Dinamit. Hayır. Olmadı ama. Aa, şimdi aşağı atmaya çalışıyor. Aa. Yapma Doggy abi, ne yapıyorsun? Niye araba falan atıyor? Orada not vardı, okuyamadım. Hayır. Aa. Aa. Yapma be, yapma be, yapma be. Yakışmıyor. Doggy abi tüm skilllerimi zorluyor şu an. Yani ben sana Willow'dan intikam almaya çalıştım senin için. Yaptığın şey bu mu? Ayıp Doggy abi. Ah. Willow seni öldürerek iyi yapmış. Ah.
Artık atma topları. Ne kadar bunu yapmam gerekiyor? Atma. Aa. Niye burada bu kadar rüzgar var? Oh be. Öl. Kırmızı. Seni yok etmek zorundayım. Oha. Ya ben seni önce yok edersem? Aa, yapma yapma yapma. Dogi şu an her şeyi kullanıyor bana karşı. Zıp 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 gitmek zorundayım. Başka şansım yok. Oo, bir de bunu yap. Şu an ölmemek için 10.000 tane farklı şekli girdim. Ama başlayacağım sana ha. Ah. Artık dur da. Sakinleş. Bu ne sinir? Bunu konuşarak da çözebiliriz. Aha, çıktım. Bitti. Koydum. Aha, Dogi'ye yıldırım çarptı. Ve şimdi öldü. Ana sonu aldık. Niye bizi öldürmeye çalışıyordun? Cidden niye? Sen anlayamazsın. Dogi, gerçeği bilmek istiyorum. Hayır hayır, beni yalnız bırak. Ben çok kötü oldum. Yani olmamak zorundayım. Yani olmayabilirim. Yaptığın şeyi unut. Seni affediyorum. Evet, yani beni lazerleri boğdun ama yapacak bir şey yok. Affettim. Teşekkür ederim ama hak ettiğim şeyi alacağım. Ne demek istiyorsun? İntihar edecek.
Portal beni buradan alana kadar burada duracağım. Hayır, benimle gel. Bunny'nin cenazesine katılmayacağım mı? O hayır, neler oluyor? Bunny'nin cenazesi. Vay be. Piggy'den esinlenmiş doğal olarak. Bunny'nin peluşu. Aidan is a Cringe tarafından. Hikaye Tenus Flea tarafından. Sektörün son, gizli son ve soru soru Wondrous Ninja tarafından. Yine scripting Tenus Flea, Wondrous Ninja, Çim ve Derpy Dev. Derv. Yapım Building Busta Rainbow, Tenus Flea ve Aidan is a Cringe. Vay be. Bacı Artway, Derpy Dev ve Erlaye. Bunny. Hayır. Son. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.